Herkese merhabalar. Migros marketlerde 15 Kasım itibariyle güncel fiyatlar, raflarda yer alan ürünlerin fiyatları nelerdir? Bunların hepsini bu videonun içerisinde öğreneceksiniz. Yalnız bu videonun şöyle bir özelliği var. Sadece Migros markalı ürünlerin yer aldığı bir video olacak. Hepsi ve daha fazlası için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer hazırsanız videomuza başlıyorum. İlk olarak Migros'un ayçiçek yağları 1 litre fiyatı 66,50. Migros Osmancık pirinç 1 kilogram fiyatı 51,95. 2,5 kilogramlık Osmancık pirinç 117,50. Migros iri dermason fasulye 1 kilogram fiyatı 64,95. İri pilavlık bulgurun kilogram fiyatı 26,50. Migros 5 litrelik ayçiçek yağları 279 lira. 3 kilogramlık toz şekerler 108,75. 1 kilogramlık baldo pirinç 67,50. 2,5 kilogramlık baldo pirinçler 162,50. Kuru fasulye dermason kilogram fiyatı 59,75. Köftelik bulgur 1 kilogram 20,95. Nohutun kilogram fiyatı 51,75'e gelecek. Barbunya fasulye 1 kilogram 82,95. Pilavlık bulgurlar 20,95. 2,5 kilogramlık pilavlık bulgurlar 51,95. Bu arada eğer içeriği beğendiyseniz, yine bu tarz içerikleri daha çok görmek istiyorsanız lütfen videomuzu beğenip kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı önemli rica ediyorum. Vermiş olduğunuz desteklerden ötürü herkese teker teker teşekkür ediyorum. Migros ayçiçek yağı 2 litre fiyatı 129 lira. Kırık pirinç 1 kilogram 24,95. Koçbaşı nohut 5 kilogramlık paketlerde 256,95. İthal pilavlık pirinçlerde 2,5 kilogram fiyatı 71,50. Kırmızı mercimek 36,50. 2,5 kilogramlık paketlerde kırmızı mercimekler 90,95. Domates salçası 830 gram 37,95. 2 kilogramlık unlar 39,50. 5 kilogramlık un 89,50. Küp şekerin 1 kilogram fiyatı 42,50. Toz şeker Migros'un yine kendi ürünü 5 kilogramlık paketlerde 169,50'ye gelecek.
Migros makarna çeşitlerinde yüksük, burgu, arpa, tel şehriye bu tarz içeriklerde tek fiyat uygulaması geçerli olacak. Her birinin adet fiyatı 11,75'e gelecek. Salatalık turşusu 680 gramlık cam kavanozda 37,95. Patlayan mısır 500 gramlık pakette 15,90. Garnitürler 27,95. Karışık turşu 680 gram 34,95. İri parçalı ton balığı 2 x 160 gram 89,95. Aşurelik buğdayın kilogram fiyatı 19,50. Közlenmiş biber 67,95. Erişte yarım kilogramlık pakette 21,50. Migros markalı tereyağı 1 kilogram fiyatı 299,95. İnek peyniri 600 gramlık pakette 168,75. Süzme peynir yarım kilogram fiyatı 74,50. Eski kaşar peyniri 350 gram 139,90. Labne peynir 200 gramlık pakette 34,35. Tereyağı 250 gram 82 lira. Hellim peyniri yine 250 gramlık paketlerde 71,95'e gelecek. Migros taze kaşar peyniri 400 gram 128,90. Krem peynir yarım kilogram fiyatı 67 lira. Tahinin 600 gramı 94,50. Migros kaymak 200 gramlık paketlerde 59 lira. Antep fıstıklı tahin helvaları 500 gramlık pakette 74,50. Vişne reçeli 380 gram 43,75. Taze kaşar peyniri 700 gram 219 lira. Beyaz peynirin kilogram fiyatı 159 liraya gelecek. Migros markalı tereyağlarda yarım kilogramlık paket fiyatı 163 lira. Bu arada Migros markalı ürünlerde beğendikleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazmanızı önemli rica ediyorum. Çünkü biliyorsunuz ki Market İndirimleri kanalı dayanışma kanalı. Bu kanalda herkes birbirine destek olmaya çalışıyor. Yorum yapan, destek veren herkese teşekkür ediyorum. Migros yarım yağlı süt 1 litre fiyatı 28,25. Tam yağlı yoğurt 1,5 kilogram 57 lira. 3 kilogramlık tam yağlı yoğurtlar 98,50.
Yağlı kaymaklı yoğurt kilogram fiyatı 49,95. Çiçek balı 850 gram 149 lira. Ekonomik paket tahin ve pekmezden oluşuyor. İkili paket fiyatı 191,95'e gelecek. Şeker ilavesiz vişne reçeli 65,95. Sade tahin helvası 500 gram 54,50. Doğal yağlı siyah zeytin 500 gram 99,50. Migros üçgen peynir 29,50'ye gelecek. Kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin 720 gramlık cam kavanozlarda 79,50. Keçi boynuzu pekmezi 62,90. Üzüm pekmezi 800 gram 169 lira. Yer fıstığı ezmesi 350 gram 69,95. Temizlik reyonundan da bahsetmek istiyorum. Ultra çamaşır suyu 1 litre fiyatı 31,95. Migros bulaşık süngeri beşli fiyat 21,95. Bulaşık makinesi parlatıcıları 24,95. Yüzey temizleyiciler 40,95. Sıvı bulaşık deterjanı farklı çeşitleri mevcut. Her birinin adet fiyatı 33,95'e gelecek. Migros çamaşır suyu parfümlü 2,5 litre 39,95. Ultra bulaşık makinesi tableti 33'lü fiyat 135,95. Ultra yoğun çamaşır suyu 3,7 litre 97,95'e gelecek. Sıvı bulaşık deterjanı limon kokulu 4 litresi 97,95. Migros sıvı deterjan renkliler için 1,5 litre 89,95. Arap sabunu litre fiyatı 41,95. Migros hepsi bir arada tablet 50'li fiyat 119,95. Bulaşık makinesi jel deterjanlar 86,95. Renkliler için 10 yıkamalık deterjanlar 62,95. Ve son olarak Migros Matik beyazlar için 33 yıkama 5 kilogramlık deterjanlar 179,95'e gelecek. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, bereketli, sağlıklı günler diliyorum.